Merhaba çocuklar, dokuzuncu videomuzda karşınızdayız. Bu videomuzun konusu da köklü sayılarla alakalı yeni nesil soru çözeceğiz. Bilginiz olsun. Bir beş ya da altı soru aldım. Yanlış hatırlamıyorsam başlayalım hemen. beş ya da altı soru aldım. Hemen hızlı bir şekilde çözelim. Bakalım sorulara bir. Ee, A, B, C, D birer doğal sayı olmak üzere diyor. Yukarıda e, kareköklü sayılarda e, çarpmanın e, ve e, A kök B şeklinde yazmanın bir kısa bir hatırlatmasını yapmış. Bunlar önemli temel şeylerdi. Ve almış olduğum altı tane soru kareköklü sayılarda toplama, çıkartma, çarpma ve bölme ile alakalı genel hatlarıyla. Şimdi hemen bakalım yukarıdaki verilen dikdörtgenin köşegenlerinin kesim noktasında bulunan sayı karşılıklı köşelerdeki pozitif tam sayıların kareköklerinin çarpımına eşittir. Okuyorum soruyu size. Diyor ki şu ikisinin kareköklerinin çarpımı x'e, şunların da kareköklerinin çarpımı yine aynı x'e eşittir demek istiyor. Burada bir bilgi vermiş. Söylediği şeyi yazmaya çalışmış. Şöyle bir sorumuz var. Y artı z'nin toplamı yüz sekiz ise x nedir demek istiyor. Yani arkadaşlar benim anladığım kadarıyla şöyle yapacağız o zaman. Kök altmış dört çarpı kök z. Doğru mu? Neye eşit? X'e. Peki aynı şekilde kök sekiz çarpı kök y. Neye eşit? Yine x'e. Peki her ikisi de x'e eşit olduğuna göre bunları birbirine eşitleyemez miyim? Eşitleyebilirim. O zaman şöyle yazabilir miyim? Bunları da aynı kökün içinde çarpabilirim. Doğru mu? altmış dört çarpı z eşittir kök içinde sekiz çarpı y yazabilirim. Peki arkadaşlar bu, bu arada eşitlik varsa altmış dört z'nin de sekiz y'ye eşit olduğunu biliyorum. Sadeleştirmek istiyorum. Karmaşık sayılarla uğraşmak istemiyorum. Her iki tarafta sekize bölüyorum. sekiz z eşittir y. Şimdi elimde şöyle bir eşitlik var. Şurayı bölelim. Şuraya sekiz z eşittir y diyelim. Arkadaşlar y artı z'nin de yüz sekiz olduğunu biliyorum. Buna göre burada artık değerleri verebilirsin. Ben de diyorum ki arkadaşlar z'ye on iki versem on iki çarpı sekiz doksan altı. Y ne gelecek? doksan altı. doksan altı ile on ikinin toplamı yüz sekiz mi? Aynen öyle. Yani aslında sayılarımızı bulduk. Z dediğim kaçmış? on iki. Y dediğim kaçmış? doksan altı. O zaman Y yerine doksan altı yazıyorum. Z yerine de on iki yazıyorum. Şimdi geriye kalan tek şey x'i bulmaktır. X neydi arkadaşlar? Bu köşedeki sayıların kareköklerinin çarpımı bana x'i veriyordu. Peki kök altmış dört. Şurası için konuşuyorum. Kök altmış dört çarpı kök on iki bana neyi verecek? X'i verecek. Diğer için de yapsam sonuç yine aynı gelecek. Değişmeyecek arkadaşlar. Kök altmış dört dediğim olay neydi? sekiz. Kök on iki dediğim olay A kök B olarak yazarsam iki kök üç değil mi arkadaşlar? sekiz kere iki on altı. Yani on altı kök üç yapıyor. Güzel bir soruydu. Bayağı birçok şeyi burada bir tekrar etmiş olduk bu sorunun sayesinde. Hemen siliyorum.
Geçiyorum arkadaşlar diğer sorumuza. Bakalım A, B, C, D bir gerçek sayı ve e, yukarıda yine bilgi vermiş. B büyük eşit sıfır, D büyük eşit sıfır olmak üzere. İşte iki tane köklü sayının çarpımının A ile C'yi çarpıyor, B ile D'yi aynı kökün içerisinde çarpıyor, bilgileri veriyor. Soruya odaklanalım. Yukarıdaki şekilde A bir sayısını kök ile çarpıp A iki, A ikiyi kök üç ile çarpıp A üçü, böyle bir örüntü var. A üçü kök dört ile çarpıyorum, A dört diye devam edecek. Ve diyor ki en son diyor A bir sayısı, burada bu bilgiyi veriyor. Yukarıdaki mantığı anlatıyor. A bir sayısı kök beş alınarak diyor. Ben hiç sorunun devamına bakmak istemiyorum. Şöyle bir şey yapacağım. A biri kök beş alırsam arkadaşlar kök beş çarpı kök iki kök on. Kök on çarpı kök üç kök otuz, doğru mu? Aynı kökün içerisinde çarpabiliyorum. Burada da kök sayıları da çarpmayı da hatırlayalım. Kök otuz çarpı kök dört kök yüz yirmi. Kök yüz yirmi çarpı kök beş kök altı yüz. Kök altı yüz dediğim ne olacaktı? A beş. Sıradakini şöyle mesela kök altı ile çarpacaktık. Doğru mu? Kök altı yüz çarpı altı. Onu da şöyle yazayım mı? Çarpmayayım. Aynı kökün içerisinde çarpılır ya. Şöyle kalsın. altı yüz çarpı altı diye. Bu da A altı olacaktı mesela. Devamı kalsın. Soruyu okuyalım. A biri kök beş alarak ben bir nebze yaptım biraz. Soru ne diyor bakalım. Çarpma işlemine ayrı, ayrı kurala göre devam edildiğine göre elde edilen ilk tam sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Kök beş bir tam sayı değil zaten, bir ilk sayı, onu eliyorum. Kök on tam sayı değil, kök otuz tam sayı değil, irrasyonel sayı değil mi? Doğru mu? Kök yüz yirmi aynı şekilde. Kök altı yüz hiçbir sayının tam karesi değil, aynı şekilde. Ama şunu demin tam sonucunu yazmamıştım ya. Bir uğraşmak istiyorum aslında. Ee, kök altı yüz demek yüz çarpı altı demek değil. E bir de çarpı altısı var yanında, yazdım. E peki kök yüz demek de on çarpı on değil mi? E bir de altı çarpı altı da zaten vardı. Abiler ben bunu nasıl anlatmıştım size? Aynı kökün içerisindeki iki ifadeden biri hop dışarı tam sayı olarak çıkabilir. Yani iki tane ondan birini aldım dışarıya, iki tane altıdan birini aldım dışarıya. on çarpı altıdan altmış sonuçta bir tam sayı. Aslında en başta altı çarpı altı yüz üç bin altı yüz altmışın karesi de diyebilirdiniz. O ayrı mesele. Eğer öyle direkt diyemiyorsanız bu mantığı kullanın. Yani aslında tam sayı olan ne olmuş oldu? A altı olmuş oldu. Güzel ve tatlı bir soruydu bence. Hemen geçelim arkadaşlar burayı da. Sıradaki soruyu siz eğer okuyabiliyorsanız okumaya başlayın. Ben hemen şöyle bir sileyim. Arkadaşlar bakalım şimdi soruya. Yine yukarıda bir genel bir bilgi veriyor. Köklü sayılarda bölmenin bilgisi veriyor. Ayrı ayrı katsayıları böler ve kökleri de aynı kökün içerisinde bölebilirsiniz. Onu anlatmaya çalışmış.
Burada şekildeki kare kenarları üzerinde döndürülerek, kareyi sürekli devirerek, devirerek, devirerek B konumuna getirdiğini söylüyor. A ile B arasında kök bin üç yüz elli iki olduğunu söylüyor. Şimdi ben bin üç yüz elli iki falan gıcık bir sayı. Ben bunu önce A kök B olarak daha sade bir şekilde yazmak istiyorum. bin üç yüz elli ikiyi çarpanlarına ayıracağım. ikiye böleceğim. bin üç yüz elli ikiyi ikiye bölersem altı, iki, on iki, bir, on beş, yedi, on dört, bir, on iki, altı yüz yetmiş altı yapıyor arkadaşlar. O zaman şöyle yazalım. Ee, altı yüz yetmiş altı çarpı iki kök içerisinde bin üç yüz elli iki yerine yazdık. altı yüz yetmiş altı tam kare, doğru mu? Neyin karesi? yirmi altının karesi. Ben buraya yirmi altı kök iki diyebilirim. Yani bu yolun tamamına yirmi altı kök iki dedim. Şimdi devam edelim. Karenin alanı ise sekiz diyor. Abiler hemen şurada bir hatırlatma yapalım o zaman. Şöyle bir karem var ve alanı sekiz ise kenarları kök sekize kök sekiz olmak zorunda değil mi? Karenin alanı iki kenarın çarpımı değil mi? Yani kök sekiz çarpı kök sekiz bana sekizi verir. Ha iyi de hocam kök sekiz de zaten iki kök ikidir. Kendimizi yormayalım, oraya iki kök iki yazalım. Yani artık biliyorum ki şura iki kök iki, biliyorum ki şura iki kök iki. Öyle değil mi? Tamam. Buna göre diyor ki B noktasına geldiğinde görüntü aşağıdakilerden hangisi olur? Harika, çok güzel bir soru bence. Şimdi şunu biliyorum arkadaşlar. Bu her turunda, bakın bu bir devrildi. Değil mi? Şöyle devrildi. iki kök, bir daha devrildi, bir daha. Yani şu çevresi kadar ilk tam turunu tamamladığında çevresi kadar yol alacak. İyi de bunun çevresi ne? iki. iki kök iki de burada yazalım. iki kök iki bu kareye. iki, dört, altı, sekiz kök iki. Yani buranın çevresi sekiz kök iki. Arkadaşlar sekiz kök iki de aynı konumuna bir daha gelecek. Bir sekiz kök ikide daha yine aynı. Bir sekiz kök iki daha, sekiz kök ikide daha yine aynı. Yani adam yirmi dört kök iki yol kat edecek ve en son geldiği nokta şu olacak. Hemen şuraya çiziyorum. bir, iki, üç, dört. Aynı yerindeyim. Yani yaklaşık olarak şurada bir yerde olacağım. Doğru mu? Şimdi bunu diyor ki son kez bir daha devir. Çünkü niye? Aradaki uzaklık yirmi altı kök iki. İyi de bunun bir kenarı iki kök iki değil mi? Bunu son kez bir daha devirirsem zaten yirmi altı kök iki olacak ve yolumu tamamlamış olacağım. Peki bunu şöyle kırmızı kalemle göstereyim o zaman. Bunu şöyle bir daha devirdiğimizi, yani bir daha takla attırdığımızı düşünürsek iki hop bir aşağı gelecek, üç bir yana gelecek, doğru mu? dört yukarı, bir buraya. Yani bir, iki, üç, dört. Nerede o cevabımız? bir, iki, üç, dört olan Ceyhan'dı. Bence çok tatlı ve güzel bir soruydu arkadaşlar. Hemen siz bununla uğraşana kadar ben tahtayı temizleyeyim. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bakalım. Ee, soru diyor ki girilen sayının karekökünü al, sonuç rasyonel mi? Evetse soldan diyor, hayırsa sağdan git diyor. Sonra bulduğun sonucun eğer evetse buradan geliyorsan sonucunun karekökünü al, sonuç rasyonel mi? Evetse bir daha gel. Bir daha karekökünü al, rasyonelse bir daha. Eğer rasyonel değilse hop hayıra gidebilirsin falan filan, böyle bir akış şeması verilmiş. Şimdi okuyalım soruyu. Yukarıdaki akış algoritması verilen bir bilgisayara başlangıçta sıfır tam onda yüzde binde on binde iki yüz elli altı sayısı girilmiş. Şimdi ben bunu bir şey olarak yazmak istiyorum. Rasyonel olarak yazmak istiyorum. Rasyonel olarak yazdığım zaman iki yüz elli altı bölü on bin olacak, doğru mu? Bak onda yüzde binde on binde. Ha, iyi de şimdi ben bunun karekökünü aldığım zaman iki yüz elli altı on altının karesi on binde yüzün karesidir. Aslında on altı bölü yüz yani rasyonel karekökünü aldığım zaman rasyonel hop buradan devam ediyorum. Şimdi buraya geldim. on altı bölü yüz. Abi diyor ki bunun bir daha karekökünü al. Aldım. Bunun bir daha karekökünü aldım. E bu da dört bölü on. E sonuç geldim böyle. Aldım karekökünü geldim dört bölü on. Yine rasyonel. Yine karekökünü al diyor. E yine dört bölü onun karekökünü alırsam bu da iki bölü kök on diye çıkacak. Çünkü niye? Burası önemli. Bakın ben bunu şöyle gösterebilirim. Doğru mu? dört bölü kök onu şurayı bir sileyim. Ayrı ayrı kök almanın kuralı. Ayrı ayrı yazabilirim. Kök dört bölü kök on diye. Kök dört iki diye çıkar. Kök on da kalır. iki bölü kök on. Peki bu iki bölü kök on rasyonel mi? Hayır. O zaman bir zahmet hop tıpış tıpış hayırdan devam et diyor. Geldim buraya. iki bölü kök on. Abiler bunu kök onla çarp diyor. Hop bir çarpı dedik. E peki kök onlar gitti mi? Gitti. Ekrana ne yazıyorum? iki sayısını yazıp şemayı, algoritmayı bitiriyorum. Yani cevabım Bursa'ydı. Burada güzel bir hatırlatma yapmış oldu bize bu konuyla alakalı. Devam edelim. Arkadaşlar hemen okuyalım. Yine yukarıda A kök B şeklinde yazmayı hatırlatıyor. İki tane A ise birini dışarı alıyorum. B içeride yalnız kalıyor ve bir de burada bir bilgi vermiş. Bir kenar uzunluğu A olan eşkenar üçgen alanı A kare kök üç bölü dörttür diyor. Şimdi soruya bakıyorum. Yukarıdaki bir düzgün altıgen veriliyor. Düzgün altıgenin bir kenarı kök altı ise daha sonra devamını okumadan, madem bu düzgün altıgense içerideki şu her bir şekilde düzgün eşkenar bir üçgendir. Yani şuraların her biri kök altıdır arkadaşlar. Gördüğünüz üzere de eşit bir şekilde parçalanmış zaten. Bu düzgün altıgenin bir kenar uzunluğu kök altı ise alanını soruyor. Altıgenin tamamını soruyor. O zaman ben bir tane eşkenar üçgen alanını bulup altı ile çarparsam altıgenin alanını bulabilirim. Abi formülü orada. A kare kök üç bölü dört. Bu bir tanesinin alanıydı. A dediğimde kenar uzunluğu. Bak bir kenar uzunluğu A demiş. Yani kök altı.
O zaman kök altının karesi çarpı kök üç bölü dört dedim. Kök altının karesine altı. Yani altı kök üç bölü dört. Bu bir tanesinin alanıydı. altı tane olduğu için bak bir, iki, üç, dört, beş, altı tane olduğu için altı çarpı altı kök üç bölü dört diyorum. E peki şurada gizli bir bir var. Pay payla paydayı paydayla altı kere altı otuz altı. otuz altı kök üç bölü dörtten otuz altı kök üçü dörde bölersen dokuz kök üç olarak Bursa olarak cevabımızı görmüş oluruz. Bu da hem bölme hem çarpma hem a kök b şeklinde yazma falan falan güzel bir hatırlatma sorusu. Geçelim arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde. Bu da güzel bir soru. Dikkatli bir şekilde dinleyin. Arkadaşlar şimdi soru diyor ki yukarıda yine bu sefer de toplama ve çıkarma ne demiştim? Videomuzun ana mantığı toplama, çıkartma, çarpma, bölme, a kök b şeklinde yazma, kökün içerisine alma. Bunları hatırlatmaydı. Şimdi burada da son olarak toplama çıkarmayı tekrar edip geçelim. Bir miktar küp şekil birdeki gibi düz bir zemin üzerine aynı doğrultuda koyulduğu zaman üç yüz seksen kök iki geliyormuş. Yani şimdi şunu biliyorum. Küpün her bir ayrıtı birbirine eşit olduğu için eşit olan küpleri dizmişim. üç yüz seksen kök iki olduğunu biliyorum. Devam edeceğim. Şimdi buradan çok da aklımda bir şey çağrışmadı bence. Aynı küpler şekil, şekil ikideki gibi kök ikişer aralıklarla, burada bir inlik var arkadaşlar, geliyor. Aynı doğrultuda yan yana dizdiğim zaman da üç yüz doksan dokuz kök iki olduğunu biliyorum. İyi de şimdi ben o zaman şunu yapabilirim. Hocam üç yüz doksan dokuz kök ikiden üç yüz seksen kök ikiyi çıkarırsam on dokuz kök iki. Yani on dokuz her bir aralıkta kök ikiymiş ya. on dokuz tane ayrı ayrı aralık olduğunu biliyorum. Şimdi arkadaşlar alın size bir soru. Hop şurada bir pencere, hop bir pencere, hop bir pencere. Kaç tane aralık var burada? iki. Kaç pencere var? üç. Aralık sayısının bir fazlası kadar pencere var. on dokuz tane mi aralık var? O zaman yirmi tane küp var. Öyle değil mi arkadaşlar? yirmi tane küp var. E soru bitti zaten. Şu anda soru neyi soruyor onu da bilmiyorum. Önce bir okuyalım, özür dilerim. Buna göre diyor bu küplerden birinin bir ayrıtının uzunluğunu soruyor. İyi de buranın tamamı üç yüz seksen kök iki değil miydi? Bunun her bir ayrıtı şöyle birbirine eşit değil miydi? E ben yirmi tane küp olduğunu biliyorum. O zaman son olarak yapman gereken şey belli. üç yüz seksen kök ikiyi kaça bölmek? yirmiye bölmek. Sıfırlar sadeleşir. otuz sekiz bölü ikide on dokuz kök ikidir. Yani her bir küpün ayrıtının uzunluğu da arkadaşlar on dokuz kök iki olacaktı. Güzel bir soruydu bence. Geçelim. Buraya da bir genel cevap anahtarı verdim. Bakarsınız arkadaşlar. Hemen tahtamızı temizleyelim. Şimdi e, bilginiz olsun. Dediğim gibi beş, altı, yedi soru artık her neyse. Genel bir köklü sayıları şöyle bir hatırlattık. Yeni nesil sorularla üzerinden geçtik. Daha birçok şöyle çok güzel sorularımız var. Bunlarla dediğim gibi online derslerde devam edeceğiz. Çalışmayı bırakmayın. Yüzdünüz yüzdünüz kuyruğuna geldiniz. Az zaman kaldı. Şimdiden kolay gelsin diyor ve iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.